Herkese merhabalar, mathman kanalına hoş geldiniz. Ben Yaşar Hoca'nın sevgili arkadaşlar. Bugün 4 4'lük TYT kampında karışım ve yüzde problemlerinden size fazlasıyla soru çözmek istediğim için bu bonus videoyu çekmek istiyorum. Çünkü arkadaşlar problemlerde ne kadar çok soru tipi görürsek, ne kadar çok soru çözersek o kadar faydalı olacağı çok açık ve çok net. O yüzden yüzde ve karışımdan özellikle etkili matematiğin içerisinde bulunan farklı, tuhaf, ilginizi çekebilecek çözüm yöntemi daha değişik soruları sizler için çektim. Bugünkü bonus videonun konusu bu olacak arkadaşlar. Birlikte bu soruları çözeceğiz. Üzerinden güzel bir şekilde geçeceğiz ve siz de farklı soru tarzlarını benim çözüm tarzımla görmüş olacaksınız. Şimdi hazırsanız kitabımızı açalım ve buradan yüzde problemleri ve karışım problemlerinden kalan çözmediğimiz farklı tarz soruları birlikte çözmeye başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, oldukça sağlam sorular seçtim. Burada farklı soruları birlikte keşfetmeye, çözmeye çalışacağız. O yüzden bu videoda bir dark mode olmayacak. Çünkü soruların hepsi kendi açısından farklı sorular olduğunu söylemek istiyorum. Şimdi gelelim ilk soruya. Bir ürün 12 taksitle etiket fiyatına, 6 taksitle ise etiket fiyatı üzerinden %22 indirimli satılmaktadır diyor. Bu ürünün 6 taksite alan Işıl toplam 132 TL kar ettiğine göre bu ürünün indirimsiz fiyatı kaç TL'dir diyor sevgili arkadaşlar. Öncelikle rahat bir sorudan başlamış olalım. Şimdi bakın arkadaşlar, 6 taksit alan Işıl 132 lira kar etmiş. Diğeri de 12 taksite etiket fiyatına satmış. Şimdi mantıklı düşünürsek arkadaşlar, %22 karlı olan kısmı, yani o zaman bunun karlı olarak satılan kısmı, yani %22 indirim uygulanmış ya, bu uygulanan %22 indirim burada neye eşit arkadaşlar gördüğünüz üzere 132 TL'ye eşit. Yani o zaman burada %22 indirimli hali bunun 132 TL'ye eşit. Yani bunu anlamış oluyoruz biz. Şimdi bu durumda ben şimdi zekice davranacağım. Zekice davranacağım. Diyeceğim ki bunu 11'e bölelim. %2'si. Bunu da 11'e bölelim. 11'e bölündüğünü görüyorum arkadaşlar bunu. Bakın 121 artı 11. Yani bu burada 12 çarpı 11. Yani burası 12 oluyor. Peki biz bunun %100'ünü bulacağız. Yani burada %100'ü ne olmuş oluyor? Kaçla çarptım? Bunu gelip 50 ile çarptım. O zaman gelip bunu da 50 ile çarpacağım arkadaşlar buradaki durumda. 600 olmuş oluyor buradaki fiyatı. Yani burada 12 taksit 6 taksit biraz da kafa karıştırmak için verilmiş bir şey. Ama bakın 6 taksit etiket fiyatı üzerinden %22 indirim satılmış. Burada taksit fiyatını da sorabilirdi. Yani 12 taksitli olduğu zaman işte bir taksit ne kadardır? 600 lirayı 12'ye böleceğiz. 50 lira da olabilirdi. Sadece aslında burada yine aynı şeyi sormuş. Bizim normal basitçe çözdüğümüz bir soru tarzı. Ama biraz karıştırmış konuyu. O yüzden ben hani bu soruya bir dikkat çekmek istedim sizler için. Şimdi böyle bir başlangıç yapalım. Hemen bir sonraki sorumuza geçelim arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz bu. Geliyoruz buraya. Koşu yapan Mert dakikada belli bir sayıda adım atıyor. 3 dakika aynı tempoda koşuyor. Mert Dakikada attığı adım sayısını %22 arttırarak 5 dakika daha koşmuştur diyor. Mert'in 8 dakikada toplam 1440 adım attığına göre başlangıçta 1 dakika içinde kaç adım atmıştır diyor. Şimdi bakın arkadaşlar, %21 artma var, doğru değil mi? Şimdi öncelikle bizim burada bakın adım oranını sormuyor. Adım sayısını doğrudan soruyor. O yüzden burada sayı sallayamazsın. Oran vermek zorundasın sen de. Şimdi ilk baştaki tempo, yani birinci tempomuz %20'si kolay. Mesela ne olsun? 10x adım atsın. Tamam mı? Bunu kaç dakika boyunca? 1 dakikada 10x adım atsın. Peki 3 dakika boyunca atıyor. Ne oldu? 30x adım attı. Şimdi ikinci tempoya geçtik. İkinci tempoda hızını %20 arttırıyor. Şimdi 10x ya, %20 arttırsa ne olur? 12x olur hızı gördüğünüz üzere. Peki 12x boyunca ne yapıyor? 5 dakika boyunca koşuyor, doğru değil mi? 12 çarpı 5'ten burada ne oldu? 60x daha koştu. Yani toplamda koşumuz, buradaki koşumuz 90x oldu gördüğünüz üzere. Peki 90x neye eşitmiş? 1440'a eşitmiş. Peki 90x 1440'a eşitse hemen burayı sıfırları silelim. Şöyle 144'ü 9'a bölelim arkadaşlar. Ne geliyor burada x'imiz? X'imiz buradan 16 geliyor. Şimdi x'imiz 16. Şimdi bize diyor ki 1 dakikada kaç adım atmıştır diye en baştaki 1 dakika. En baştaki 1 dakikada temposu ne? 10x. O zaman 10 çarpı 16'dan x'imiz 16. O zaman bu durumda ne oluyor? Buradaki durumda kaç adım atmış oluyor? 160 adım atmış oluyor buradaki kısımda. Şimdi gelelim buraya. Bir sonraki soruya. Diyor ki Ahmet her gün eşit sayıda soru çözerek bir kitabı 19 günde bitirmeyi planlamaktadır. 6. günün sonunda Ahmet hastalanarak 3 gün hiç soru çözmemiştir. Sonraki 5 gün her gün planladığından %20 daha az soru çözebilmiştir. Ahmet planladığı günde soruları çözüp kitabı bitirmek istediği için kalan günlerde çözeceği soru sayısını arttırmak istemektedir. Buna göre Ahmet'in kalan günlerde temposunu arttırarak günlük çözü soru sayısı ilk durumda hedeflediği günlük soru sayısından kaç fazladır diyor. Bakın arkadaşlar kaç fazladır diyor, gördünüz mü? Yani burada oran soruyor, yüzde kaç fazladır diyor. Sayı sormuyor, o yüzden kafaya göre sallayabilirsin. Mesela 19 gün boyunca günde kaç soru çözsün? 10 soru çözsün. Şimdi günde 10 soru çözüyor. Şimdi toplamda bakın günde 10 soru. Bu olayı 19 gün boyunca yapacak. Şimdi normal çözmesi gereken sorusu ne? 190. Şimdi ilk 6 gün sorun yok. İlk 6 gün ne olmuş? İlk 6 gün 60 sorumuzu çözmüşüz. Hatta bunu farklı renkle yazayım. 60 sorumuzu çözmüşüz. Artı. Şimdi diyor ki sonraki 3 gün soru çözememiş. Yani 3 gün soru çözememiş. Sonraki 5 günde %20 daha az soru çözmüş. Yani kaç soru çözüyordu? 10 soru çözüyordu. O zaman 8 soru çözecek sonraki 5 günde. Yani 5 çarpı 8. Bu arada kaçıncı gün oldu? 6 gün, 3 gün daha 9 gün. 9 gün, 5 günde 14 gün geçti şu an. 14 gün geçti. O zaman 8 kere 5'ten de ne oldu? 40. Şimdi 60 artı 40'tan burası ne olmuş oluyor arkadaşlar? 100 soru çözdü. Peki çözmesi gereken ne? 190. Şu an kaç gün geçti? 14 gün geçti.
Peki geri kalan günlerde temposunu arttıracak. Peki bu 14 gün 19 günde bu işi bitirmek istiyor. Yani yine aynı sürede bitirmek istiyor. Yani kaç günümüz var? 5 günümüz var. Peki 5 günde 100 sorumuz var. 190 soru çözmemiz gerekiyor. Kaç sorumuz var? 90 sorumuz var. Şimdi 5 günde 90 soru çözmek istiyor. Peki bir günde kaç soru çözecek? 18 soru çözecek. Yani o zaman bir günde 18 soru çözmesi gerekiyor. Peki normalde bir günde kaç soru çözüyordu? 10 soru çözüyordu. Kaç soru çözmesi gerek? 18 soru çözmesi gerek. İlk duruma göre temposunu ne kadar arttırması gerekiyor? İlk duruma göre %80 temposunu arttırması gerekiyor. Gayet cool bir şekilde soruyu anlayarak sayılar vererek yaptım. Bakın burada sayı verip vermeme konusuna doğru karar vermek bence en önemli kısım. Onu net bir şekilde söylemiş olayım. Şimdi gelelim buraya. Eş uzunluktaki 3 çubuktan birincisinin %100'ü, ikincisinin şurada %88'i, şuraya yazalım. Şurada görünmüyor da %88'i sizin elinizde kitapta görünüyor. %88'i, üçüncüsünün %82'si kullanarak birbirine eş çubuk parçaları elde edilecektir diyor. Bu çubuk parçanın her birinin uzunluğu 8 santim. Şimdi sevgili arkadaşlar aynı çubuğun %100'ünü de eşit parçaya böleceksin. %88'ini de eşit parçaya böleceksin. %82'sini de eşit parçaya böleceksin. O zaman bu eşit parça dediğimiz şey hem 82'yi bölebilen, hem 100'ü bölebilen, hem 88'i bölebilen bir şeydir o zaman arkadaşlar. Yani mantıken bunları eşit parçaya böleceksin. Aynı çubuğun bir elinde %100'ü var. Şöyle. Bir %100'ü var. Bir %88'i var. Şöyle. Bir de %82'si var. Böyle. Şimdi bunları sen hepsini eşit parçalara bölecekmişsin. Yani eşit uzunlukta parça. İşte bunu kaç parça bölüyorsan işte 88'i de böleceksin. 82'de aynı uzunluktaki parçalara böleceksin. Şimdi mantıken o zaman bu parçaların uzunluğu bize neyi vermesi gerekiyor? Aynı şeyi vermesi gerekiyor. Yani aynı uzunlukta olması gerekiyor. O zaman yani 100'ü buraya 100x diyelim. Tamamının boyunu bilmiyoruz çünkü. Buraya 88x diyelim. Buraya da 82x diyelim. Şimdi 100'ü 88 ve 82'yi bölen EBOB'u nedir her üçünde bölen? 2'dir arkadaşlar. Nereden anladın hocam diye sorabilirsin. Bak buna bunun arasındaki fark kaç? 6. 6 herhangi birini bölmüyor. 6'nın bölenlerine bakacağım. 3 de bölmüyor. 2 hepsini bölüyor. O zaman hepsi 2 parçaya bölünür. Yani 2x parçaya bölünür. O zaman bundan kaç parça elde ettik? 50 parça. Şundan kaç parça ettik? 44 parça. Bundan kaç parça elde ettik? 41 parça elde ettik bu durumda. Yani aslında bizim burada böldüğümüz şey ne? 2x'li parçalara ayırdık bunları. 2x, 2x parçalara ayırdık. Peki 2x kaça eşitmiş? 8 santime eşitmiş. Şimdi 2x 8 ise x ne oldu? X'imiz 4 oldu. Peki bize diyor ki eş çubuğa sahip uzunluklardan birinin uzunluğu diyor. Şimdi bu çubuk ne? 100x değil miydi? Çubuğun kendisi 100x. Kendisi 100 ise x 8 ise x 4 ise pardon. X 4 ise 100x de o zaman 400 oluyor. 400 işaretleyip yoluma devam edebiliyorum. Yani her üçünü de böleceksem o zaman her üçü de ancak 2x'e bölünebilir. Bu şekilde soruyu rahatlıkla arkadaşlar çözebilmiş oluyorum buradaki kısımda. Şimdi gelelim bir sonrakine. Diyor ki 12 basamaklı bir tahta merdivende her basamaktaki tahtanın boyu bir önceki basamaktaki tahtanın boyuna göre %20 oranında azalmaktadır. 6. basamağı 180 santim olan bu merdivenin 5. ve 7. basamaktaki tahtalar kullanılarak yeni bir merdiven yapılacaktır diyor. Okey.
Merdiven yapmak için basamaktaki tahtalar eşit büyüklükte olmak üzere her biri ayrı ayrı parçalanacaktır. Buna göre en az kaç kesim yapılır diye bize sormuş. Şimdi bakın zekice düşünelim. %20 azalmaktaymış. Her basamakta %20 azalmaktaymış. Şimdi bizim burada kaçıncı basamağımızdayız? 6. basamağımız. Bize ne gerekiyor? 5 ve 7 gerekiyor. Doğru değil mi? Şimdi gelin şuraya bir zoom yapalım. Şimdi bakın. Burası 5, burası 7. basamak. Şimdi mantıken düşünelim. Mantıken düşünelim. Şimdi %20 azalarak geliyor. Doğru değil mi? Şimdi en başta o zaman bakın şuradaki önce 5. basamağı bulalım. Şöyle 5. basamağı bir çekelim burada. Bakın çok zekice düşünelim. Bakın 5. basamak %100'ü temsil ediyorsa, %100'ü temsil ederse mesela 6. basamak %20 eksiğini temsil edecek. Doğru değil mi? Yani %20. O zaman bu neye çeviriyor? %80'i temsil edecek. Şimdi çok basit bir şekilde soruyu çözeceğim. %80'i 180 ise bak %100'ünü bulacağım şimdi. %20'si yani 4'e böleceğim. 45 eder. Sonra 5 ile çarpacağım. %100'ü 45 çarpı 5 olmuş oluyor sevgili arkadaşlar. Ne oldu? 225 mi oluyor? 225 oluyor. O zaman burada 5. basamak 225 santimdir diyebilirim. Burası okey. Yani ben bunu hemen silelim. 5. basamak 225 santimdir diyebilirim. Yazıyorum hatta şuraya. Buldum çat diye. 5. basamak 225 santim. Şimdi geleceğim bir sonraki basamak. Nereye? Şu basamak. 7. basamak. Şimdi 7. basamak. Buraya eğer ben %100 dersem bu %80'i temsil edecek. Doğru değil mi? Çünkü %20 azalıyormuş mantıken. Şimdi hemen çok zekice çözelim hemen hızlı bir şekilde. Şöyle geldim. Diyorum ki 180 santim %100'ü temsil ediyorsa biz %80'e bulacağız. Yine aynı şekilde buraya gelip ne yapabilirim? Mesela %10'u bulup 18 santim gelip %80'i bulacağım ya. 8 ile çarpabilirim. Veya %20'yi bulup 4 ile çarpabilirim. Bana kalmış hangisini yapacağım. Şimdi burada 18'de 8'i çarptığımız zaman ne oluyor arkadaşlar? 144. O zaman 144 santim. O zaman buradaki de o zaman 7. basamakta 144 santim oluyor. Şimdi bunları eşit uzunluktaki parçalara ayıracakmışız ve bu eşit uzunluktaki parçalarda da en az kesim yapmak istiyorum. Şimdi 225 ve 144'ün ortak katını bulmamız gerekiyor. Ortak katını bulmamız gerekiyor. En azından şöyle bu veya ortak kat diyorum. Ortak böleni bulmamız gerekiyor. Ben hemen zekice davranmak için şöyle yaparım. Derim ki 225 dediğimiz sayı az önce neydi arkadaşlar? 45 ile ben geldim 5'i çarptım değil mi? Aslında bu 15 çarpı 15. Yani aslında 3, 5, 3, 5 var burada. Doğru değil mi? Şimdi 144'ün içinde de 9 var sevgili arkadaşlar. Bakın 5 hiç yok ama 9 var bir tane. Yani 9 çarpı 16'dan geliyor. 9 çarpı 16. Şimdi bak burada da 9 var. Bak bunda da 9 var. Bunların ortak bölenleri 9. Şimdi mantıken bakın zekice düşünelim. EBOB'ları 9. Şimdi bunu 225'i 9'a böldüğün zaman kaç etti? Bakın 5, 5 daha 25 etti.
25 parça ayırabilirmişiz. Burada da 9'a böldüğüm zaman 144'ü. Bakın 9 gidiyor zaten. Ne kaldı? 16 parça ayırabilmiş. Ama diyor kaç kere kesim yapmam gerekiyor diyor. Bir şey 25 parça ayırmak için 24 kesim, 16 parça ayırmak için 15 kesim yapman gerekiyor. Yani bu durumda senin yapman gereken kesim sayısı 39 oluyor. Bu şekilde çözmüş oluyorsun. Yani hem EBOB sormuş, hem kesme sormuş, her şeyi sormuş. Bolca tuhaf tuhaf mantığın olduğu bir soruyla karşı karşıyaydık az önce. Şimdi gelelim buraya. Telefonun şarjı tamamen dolduran Asya, telefonu hiç kullanmazsa şarjı 36 saatte tamamen bitmektedir. Buna göre Asya telefonunun %30 şarj ettiğinde telefonu hiç kullanmazsa şarjı tamamen ne kadar sürede biter diye bize sormuş sevgili arkadaşlar. Hiç doldurmazsa, evet, %30 şarj ettiğinde diyor. Şimdi arkadaşlar tamam, yani %100'ü, bakın %100'ü 36 saatmiş. Bize %30'unu soruyor. Hemen bulalım arkadaşlar. %10'u, bakın %10'u 3,6 saat eder. %30'u da bunun 3 katı, yani 10,8 saat eder. Doğru değil mi? Şimdi 10,8 saat ne demek? Bakın 10 saat bir de 0,8 saat demek. Şimdi burada bunu dakika olarak yazacağım. Şimdi 0,8 ne demek arkadaşlar? 8 bölü 10 demek. Bizim dakikamız var. Dakikamızda 1 saat kaç dakika? 60 dakika. Şöyle 0 0 çizdim. 6 kere 8 48. Yani 48 dakika. Yani 10 saat 48 dakika. Şöyle gördüğünüz üzere Adana'yı cool bir şekilde işaretleyip yoluma devam edebiliyorum buradaki soruda. Şimdi gelelim bir sonrakine. Diyor ki bir cep telefonu firması yeni ürettikleri iki farklı A ve B telefonların özelliklerini test ederken iki telefonu şarjları %100 iken 01.01.2019 tarihinde saat 00'da açıp hiç çalıştırmadığında şarjlarının durumlarını şekildeki gibi olduklarını görmüş diyor. Tamam. Okey. Buna göre A ve B telefonun tamamen şarjı bittiğinde tarih ve saat aşağıdaki hangisi olur diye bize sormuş. Hiç çalışmadığında şarjların durumu. Bakın hemen burada bir tarih var. Bakın 01.01 03.03 12.30 diyor. Kaç saat geçmiş? Önce ona bakalım arkadaşlar. Kaç saat geçmiş? Şimdi saat 00 tam bugün de. Şimdi bir 24 saat geçecek, saat 2 olacak. Bir 24 saat geçecek, saat, yani tarih 3'ü olacak ayın. 3'ünde de bir de 12,5 saat daha geçmiş. Bu şekilde gidiyor. Yani burada toplamda 48, yani 60,5, yani 60,5 saat, yani 60,5 saat geçmiş. 60 dakika, 60 saat 30 dakika geçmiş ve burada şarjı %40'a inmiş gördüğünüz üzere. Şimdi geliyoruz bunda da %70'e inmiş. Şarjların tamamen bittiğinde tarih ve saat kaçtır diye bize soruyor. Şimdi arkadaşlar zekice düşünmemiz gerekiyor burada. Yani 60,5 saatte %40'ının bitirmesi soruyor. Şimdi mantıklı düşünelim arkadaşlar. Yani 60 saat 30 dakikada şarjın %60'ı bitmiş. Doğru değil mi? %40'ı kalmış ya burada, %60'ı bitmiş. Şimdi ben %40'ının bitmesi için şöyle yapacağım arkadaşlar. %40'ına ne kadar sürede daha biter diye bakacağım. Hemen diyorum ki önce %20'yi bulalım. Yani bunu 3'e böleceğiz. Bunu 3'e bölsek ne olur? 20 saat 10 dakika. Bir de gelip bunu %40'ını bulacağız. %40'ının bitme süresini 2 ile çarpacağız. Yani 40 saat 20 dakika. Yani mevcut durumdan 40 saat 20 dakika sonra bitecek. Şimdi 40 saat 20 dakika sonra şöyle bulurum. Öncelikle bir 24 saat geçiririm. 24 saat geçirdiğim zaman yine aynı yere gelir. Bakın tarih 03'tü. Şöyle 24 saat geçirdiğim zaman tarih 04 01 2019 oldu. 24 saat geçti. Şu an 40 saat 20 dakikamız var. 24 saat çıkarsak ne olur? Şu an hala 16 saat 16 saat 20 dakikamız var geçmesi gereken. Ve saat 12:30. Şimdi devam ediyorum. Şimdi 16 saatte. Bak dikkatli izleyin. Buraya bir 12 saat daha veriyorum. 12 saat verdiğim zaman ne oldu saat? 00:30 oldu. Ve tarih 05 01 2019 oldu. Bu gitti. Bugün de bitti. Şurada. Buraya da 12 saat verdiğim zaman kaç kaldı? 4 saat 20 dakika kaldı. Gelip 4 saat 20 dakikada bunun üzerine ekliyorum. Yani saat 04:50'de bitti. Bakın 05 01 2019 04:50'de bitti. Bu gitti, bu gitti. Şu da gitti. Bakın ya B ya E cevap. Şimdi devam ediyorum. Geldim buraya. Bu 60,5 saatte %70 yani %30'u bitmiş. Biz %70'i ne zaman biter diye bakacağız. Bakıyoruz arkadaşlar. Bir kere şurada bir şeye bakıp 9'u 8'i. Biri 9'u biri 8'i. Gün önemli burada. Güne göre bakabiliriz. Hemen anlarım zaten. Bakın iki şık var zaten. B ve E. Birinde 8, 9'unda bitmiş, birinde 8'inde bitmiş. Şimdi bakıyoruz. 60 saat 30 dakikada %30'u bitmiş şarj. Şimdi bunun ne kadarını bitmesi? %70'inin daha bitmesini istiyoruz. Şimdi hemen şöyle yapıyoruz. Bunu öncelikle 3'e bölüyoruz. 20 saat 10 dakikada %10'u biter. Şimdi %70'ini bulacağız değil mi? 7 ile çarpacağız. 7 ile çarp 140 saat. Burası da 70 dakika. Yani aslında 70 dakikayı da bir saatini bu tarafa atalım. Yani 141 saat 10 dakika. Şimdi 141 saat için kaç tane 24 geçmeli? Bunu anlamamız gerekiyor. Şimdi 141'in içinde kaç tane 24 var arkadaşlar? 5 tane 24 var. Yani 120 saate kadar 5 tane 24 var. Bir de bir tane de 21 var arkadaşlar. Yani aslında burada 5 gün atacak. Aslında bir de saat 12:30 ya. Bir gün daha atacak yani. 5 gün atacak. Bir de bir gün daha atacak bu durumda. Yani 21 saat tam o günü tamamlayamıyor ama yine de 12.30 olduğu için saat bir sonraki güne geçiyor. Yani aslında burası ayın kaçı şu an? Şu an ayın 8'i. 3'ü. 3'üne 5 gün ekle 8'i olacak. Saat 8'e 12.30 bir de bir gün daha atacak yani burada. Ama tabii daha 12.30'a gelmeyecek yani. Gün bir tane atacak ama 12.30'dan yani diğer güne geçmiş olacak. Yani 9'una geçmiş olacak garanti olduğu için ben burada gelip Bursa cevabını işaretliyorum. Gerçekten değişik bir soru. Ama oranlamayı ve tarih saat ayarını iyi yaparsanız herhangi bir sorunla karşılaşmazsınız buradaki kısımda. Evet. Yüzde ile ilgili hani biraz daha farklı sorular bunlardı. Şimdi hemen Karışımla ilgili yine farklı sorular var. Onlara da hemen geçişimizi yapalım. Evet, karışımla ilgili değişik sorulara bakacağız. Çözmediğimiz sorulara. Aşağıda iki farklı mumun yapımında kullanılan malzeme listeleri verilmiştir. Birinci şekilde stearin ve esans yağ miktarları eşit olduğu bilinmektedir diyor. Evet. Bu ikisi eşitmiş. Evet, stearin ve bu da %10, %10'unu temsil ediyor. Bu da %10'unu temsil ediyor. O zaman parafin de %80'i temsil eder. Doğru değil mi? Yani zekice düşündüğüm zaman %80'e, yani %10, %10, %20, %80 de o temsil eder. Diyor ki iki mumun yapımında kullanılan malzemeler karıştırıldığında bir mum yapılıyor diyor. Okey. Buna göre elde edilen mumdan parafin oranı nedir diye bize sormuş. Şimdi arkadaşlar zekice düşünelim. Şimdi öncelikle burada her birini bulabiliriz. Şimdi 650 gram zaten bu. %10'muş bu. Şundan 65 gram var. Bundan 65 gram var. Parafin de %80, yani %10'un 8 katı yani. Aslında şundan 130 çıkaracağız aslında. Hani %100 650 ya, iki tane %10 yani 130, 60, 130 çıkarsak ne olur arkadaşlar? 520. Parafin burada 520 gram parafin var. Devam ediyorum, geliyorum buraya. 20 gram esans yağı, 100 gram 120 et. 120 çıkarsak burada ne kaldı? 360 gram da parafin var. Şimdi bu ikisi karıştırılıyormuş. Abi karıştırılsın, sorun yok. Şimdi karıştırıldığı zaman diyor ki parafin oranı yüzde kaç şimdi? 650 ve 480. Bunların ikisini arkadaşlar gelip topladığımız zaman ne oluyor? 1130 mu oluyor? Aynen 1130. 1130 gramın içerisindeki parafin miktarı. Bakın burada 360 gram, burada 520 gram gördüğünüz üzere. 360 ile 520'yi toplayacağız. Ne ediyor? Ne ediyor arkadaşlar? 360 520'yi toplarsak 880 ediyor. 880 gram. Şöyle. Bakın arkadaşlar. İstenilen ürün totali çarpı 100. Mantık budur. Buradan bulacağız. Şimdi gelin başlayalım. Şöyle daha düzgünce yazayım. 880 bölü 1130 çarpı 100. Buradan bulacağız artık. Şimdi şuradaki bir sıfırla şuradaki bir sıfırı sadeleştirdim. Burası ne oldu? 8800 bölü 113 oldu buradaki kısımda da. Şimdi bizim buradan bunun böldüğümüz zaman orana bakacağız. Arkadaşlar normal burada artık yapacak bir şey yok. Yani 8800'ü 113'e böyle bölmeye çalışabiliriz. Buradaki cevabımız işte 77 virgül bir şey çıkacak arkadaşlar. O zaman bu durumda hemen 77 ile 78 arasını gelip çat diye işaretleyebiliyoruz. Yani mantık basit. Burada sana bazı veriler vermiş. Yani bu %10'sa, bu da eşitse bu da %10. O zaman buna %80 kalır. Hemen 650'nin %80'ini bul. Burada sana gramını gramını vermiş. Burada da çıkar. Bunun gramını bul. Eldeki verilerle diğer veriyi bulma oyunu gibi bir şey diyebiliriz arkadaşlar buradaki kısma. Şimdi hemen gelelim bir sonraki sorumuza. Çözmediğimiz sorulardan çözeceğiz.
Evet, buradaki soruya hemen bakalım. Aşağıdaki grafikte A ve B şeker süt karışımları işlerindeki şeker ve süt miktarları gram cinsinden verilmiştir. Bundan bir tane daha çözmek istedim grafik sorusundan. Buna göre A ve B karışımı eşit miktarda alınarak oluşturan yeni karışımın şeker oranı yüzde kaçtır diyor. İşte eşit miktarda alınmış bunlardan. Şimdi yani oranların ortalaması olacak aslında buradaki. Şeker oranı kaçtır? Bakın arkadaşlar, şeker 10 gram. Burada 50 gram, 40 gram gördüğünüz üzere. Total karışım 50 gram. Bu 50 gramın 10 gramı şeker. Yani o zaman %20'si şeker oluyor. 20 gramı şeker oluyor. Doğru değil mi? Yani burada o zaman oran %20'lik yani. Burada hemen görüyorum. Bu %20'lik. Şimdi buraya bakıyorum. Bakın 5 gram süt, 45 gram şeker var. Yani 50 gramlık karışımın 45 gramı şeker. Burada da arkadaşlar o zaman %90'ı oluyor. Doğru değil mi? Burada da %90 yani 2 ile çarptım aslında. O zaman bu da %90'lık bir karışım. Şimdi bakın burası güzel bir soru. Diyor ki eşit miktarda alınarak oluşturulan yeni karışım. Şimdi bu 20, bu 90. Eşit miktarda alırsam bu ikisinin toplamının yarısı oluyor. Yani %55 oluyor. İki şeyden eşit miktarda alırsan tam ortalaması olmuş olur sevgili arkadaşlar. Bu grafik sorusunda özellikle size çözüp göstermek istedim buradaki kısımda. Şimdi gelelim buradaki diğer bir soru. Diğer sorumuz bu. Diyor ki birinci kapta 200 ml süt ile 100 ml su, ikinci kapta 400 ml süt ile 100 ml su, üçüncü kapta 300 ml süt ile 1150 ml su vardır. Buna göre bu kaptaki süt ve su karıştırıldığında yeni karışımdaki süt miktarı yüzde kaç olur diyor. Tamam arkadaşlar, her şeyi karıştıracağız. Her şeyi karıştıracağız. Şimdi ve bunların sütü, yani süt bölü her şey çarpı 100, yani 100'ün sütün oranını bulmak için. Şimdi gelin başlayalım. Bunların hepsi ne oluyor bakın. Burası 300. Burası 500. Neydi? 800. Bununla bunu topladık. Ne oldu? Burası da 1450 mi ediyor? Evet, 1450 ediyor. 1450 ile de 800'ü toplarsak 2250 bölü. Şimdi sütleri toplayacağım. Bu total gram. Sütler 200, 400, 600, 900. 900 gram çarpı 100 yapacağım arkadaşlar. Bu kadar basit. Çünkü yüzdelik oranı buluyorum ya. Şimdi geldim buraya. Hemen şu sıfırla şu sıfırı sildim. Sonra 225 bunu 15'e böldüm. Şu 900'ü de 15'e böldüm. Burada 60 geldi. Burada 15 geldi. Bir daha 15'e böldüm. Bir daha 15'e böldüm. Burada 4 geldi. Burada 1 geldi. 4 ile de 10'u çarptım. %40'lık bir oran söz konusuymuş. Hemen şakkadanak olayı çözmüş oldum burada kısımda. Gelelim buraya. 1'den 10'a kadar numaralandırılmış kaplarda birincisine 20 gram şeker, 40 gram su, ikincisine 30 gram şeker, 50 gram su konulmuş ve tek numaralı kaplardaki şeker miktarı sırasıyla tek numaralı kaplarda şeker miktarı 5'er gram artarken su miktarı 5'er gram azalmaktadır diyor. Okey. Bakıyoruz. 20 gram şeker, 40 gram su. Şöyle birinci kabı göstereyim. 20 gram şeker, 40 gram su. İkinci kapta da 30 gram şeker, 50 gram su.
Konulmuştur. Tek numaralı kaplardaki şeker miktarı sırasıyla 5'er gram artarken su miktarı 5'er gram azalmaktadır. Çift numaralı kaplarda ise şeker miktarı sırasıyla 5'er gram azalırken su miktarı da 5'er gram artmaktadır diyor. Sırayla böyle gidecek yani bu olay. Okey. Buna göre 10. kaptan hangi 10 kaptan hangi ikisinin karışımları karıştırırsa şeker oranı en az olur diyor. Şimdi ilginç bir soru. Hangisi olsa şeker oranı en az olur diyor. Şimdi burada bir dakika. Burada ne oluyor? Şeker 5'er gram. Zekice düşünelim. Şöyle. 10 kaptan hangi ikisi alınırsa şeker oranı az olur. Şimdi bir daha bakın şuraya. Şeker miktarı 5'er gram artarken teklerde, bir kere teklerde şeker artıyor. Yani niye teklerde şeker artıyor? 5'er gram artarken su miktarı. İşte ben tekleri almam ki. Yani teklerde zaten şeker artıyor arkadaşlar. Yani şeker artıyor, su azalıyor. Yani tekler şeker oranı yüzde olarak bence tekin olduklarını gitsin bence direkt. Şu %50 arasında. İşte mantıklı düşünelim. Çift numaralı kapla şeker miktarı sırası 5'er gram azalıyor. Su miktarı 5'er gram artmaktadır. O zaman arkadaşlar çiftlerde de en sondaki çiftleri alırım. Çünkü burada şeker miktarı daha fazla. Giderek su artıyor, şeker azalıyor. Su artıyor, şeker azalıyor. O zaman bu son ikili, yani ilk ikiliyi mi almak, son ikiliyi almak daha mantıklı. Son ikiliyi almak daha mantıklı. Şeker oranı en az gelmiş olacak buradaki durumda. O yüzden bence zekice olan bu yani. Mantıklı düşündüm sadece. Yani tekleri niye alayım ben? Şeker artıyor zaten orada. Su azalıyor. Oransal olarak şekeri arttırırlar bunlar karıştırıldığı zaman. Gelelim buraya. Aşağıdaki kaplar üzerinde bir karışımda kullanılan A gram süt, 275 gram şeker ve B gram yağın karışım yüzdeleri verilmiştir diyor. Evet. Karışım yüzdeleri. Okey. Bu A, şu B. Bunlar yüzdeleri bu arada. Yüzde, yüzde. Bu da 275 gram ama yüzde C olmuş oluyor. Tamam, buna göre süt miktarı yağ miktarından kaç gram fazla? Çok kolay bir soru arkadaşlar. Şimdi burası %45, burası %25 ise topladığın zaman %70 oluyor. Buraya ne kalıyor? Bu %30'luk kısım. O zaman yağ %30 diyor ki süt miktarı yağdan ne kadar fazla? Şimdi bak dikkat et. Çok basit soru. Aşırı basit soru bak. Şimdi süt miktarı ne? Gördüğünüz üzere 45. %45. Buradaki yağ miktarı ne? Yağ miktarı da %30 gördüğünüz üzere. Bunlar ne kadar fazladır diye soruyor. Doğru değil mi? Burada 275 gram şeker diyor. Şeker 275 grammış. Şunu silelim. Şunu da silelim. Şeker 275 grammış. 275 gram şeker B gram yağ. Yani ben burada bakın %25 275'e eşitmiş. Ben burada süt ve yağ arasında keriz gibi ayrı ayrı bulmam gerekiyor. Aradaki fark kaç? Aradaki fark 15. Yani bu aradaki farkı bana soruyor. %15 soruyor. Şimdi ben %25'in 275 olduğunu biliyorum. Bak izle. %25'i 275 ise ben %15'e geleceğim değil mi? Önce bunu 5'e bölerim. %5'i bulurum. Sonra bunu da 5'e bölerim tabii ki de. 200'ü 5'e böl 40, 75'i 5'e böl 15. Yani 55 etti. 55 gram. Sen %15'i bulacaksın. %15 için bunu gelip 3 ile çarparsın. Önce 5'e bölmüştün. Bunu da önce 5'e böldün. Şimdi 3 ile çarpma zamanı. Bunu da gelip 3'e çarparsan ne olur? 165 gram olur. İkisi arasındaki fark 165 gram olmuş oluyor. Bu şekilde çözdüm. Arkadaşlar çok fazla soru çözdüm. Yani bakalım şöyle en azından. Bugün içinde bak totalde karışımdan kaç soru çözmüşüz ona bir bakacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 tane burada var. Bir de çok ciddi bir sayıda şeyde vardı. Video ders kitabında vardı arkadaşlar. Video ders kitabında da en az bir 20 tane yakında orada vardı. Şimdi şeye bakıyorum. Yüzdede bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, hala yüzde mi? Yok, 25. 25 tane soru, en az bir 20 tane orada var, 45 tane soru. Yani karışım ve yüzdeden 45 artı 40'tan 95, neredeyse 100'e yakın soru var arkadaşlar burada. Neredeyse 100'e yakın soru çözmüşüz ikisinden. Yani hakikaten bir problemlerden bu kadar çok soru çözülen bir kamp var mıdır YouTube'da bilmiyorum. Yani aşırı derecede fazla soru çözmek istedim ki size tam otursun artık bu metotların hepsi. O yüzden arkadaşlar bu dersleri çok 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 ciddiye alıp burada kalan soruları da siz çözmeye çalışın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.